Binayı ne hale getirdin? Babanın malı mı bura? Ajansınız ya. Abi yalnız çok farklı yerden sıkıyorlar. Tut baba. Öldüm, öldüm. Öldüm, evet. Şimdi bir daha deneyeceğiz hemen.
Take him down.
Evet.
Shoot to kill. Let's finish.
Dayı bir de ağzını oynasa çok güzel olacaktı ya. Neyse. Ben oynadığı gibi hayal ederim artık. Öl la öl. Bir sıkımlık canı kal. Allah'ım ya Rabbim, ölmedi herif ya. Şunun mermisi var mı? Evet, M79'a güveniyoruz şu anda.
Take him down. Shoot to kill. Let's finish this.
Hadi oğlum Max. Hadi oğlum Max. Hadi oğlum Max. Biz ne adamlar öldürdük. Hadi oğlum Max be. Anasını satayım, kendimizi öldürdük ya. Şimdi. Hadi bakalım, bir daha deneyeceğiz.
Take him down. Shoot to Let's finish this.
Şu ara animasyon geçince hemen bir save atacağım. Tamamdır, save atalım burada. Her seferinde şunu bir daha izlemeyelim. Abi adamlar hem üzerime koşuyor hem ateş ediyor. Hem etrafımı sarıyor. Başka taktik yok yani dünyada. Hepsini aynı anda yapıyor adamlar. Yalnız bu silah vuruyor da öldürmüyor. Şu herif çok pis yedi beni ya. Ulan her yerde adamlar var. Hayır, öldüm. Gene öldüm. Gene öldüm. Evet, gene öldüm. Hemen silah değiştirelim. Sıkıyorum ama umarım birilerinin canı gidiyordur bu arada. Ben bu arada çok kötü sıktım. Evet. Birini hemen öldürsem şöyle en başta. En başta dedim ama canım gitti yani. Abi şu ev, şuradaki şu pusucu yok mu, şu pusucu? Şu ırz düşmanı, o çok can götürüyor. Anam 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 anam. Neler oluyor, neler oluyor. İlk üçünü öldürdüm. Bu silah iyiymiş ya la. Pompalının hızlı atanı. Ama mermim bitti. Save alsam mı korkuyorum. Alayım la, bir sürü adam öldürdüm. Bir sürü özel eğitimli asker öldürdüm. Pinkers güzel. Save. O da güzel. Ve yeni bir chapter. Chapter 7. 7. chapter'a geldik sevgili arkadaşlar. Artık çok çok az bir şey kaldı oyunu bitirmemize. Bu programı burada sonlandıracağız. Bu arada oyunun son bölümü galiba burası. Son bölümde çünkü böyle bir bina falan var diye hatırlıyorum. Son chapter. Ya buraydı ya bundan sonraki bölüm falan. Bundan sonraki chapter falan.
Colder than a walk-in fridge. Cold as a gun.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.